Gelin hep birlikte Koç burcu kadınının özelliklerini inceleyelim. Koç burcu kadını çok ama çok inatçıdır. Hem de öyle böyle değil. Bir şeyi kafasına koydu mu onu illa yapar. İnadından ve yapacaklarından onu hiçbir şey vazgeçiremez. Koç burcu kadını inatçı olduğu kadar da kıskançtır. Kıskançlıklarının farkındadır. Ancak kendi bile kıskançlıkları ile başa çıkamaz. Hem de öyle sadece partnerini kıskanmaz. Kardeşlerini, arkadaşlarını, en yakın arkadaşlarını, neredeyse sevdiği herkesi kıskanır. Koç burcu kadını çok çekicidir. Sürekli bir seksi tavırlar içerisindedir. Haksız da değildir. Erkekler tarafından çok beğenilen, dikkat çeken kadınlardır. Tarif edilemez çekicilikleri vardır. Koç kadınının egosu çok yüksektir. Eğitimsiz, kendini geliştiremeyen koç kadınının egosu çekilmezdir. Bütün dünya onların etrafında döner sanarlar. Ego tavandadır ve nereden çıkacağı belli olmayan bencillikleri vardır. Bazı ortamlarda kendilerini kontrol edemezlerse rahatsızlık oluşturabilirler. Ancak kendini geliştirmiş ve eğitimli olan bir koç farklıdır. Ancak bir koç kadını birini çok severse aşk ya da arkadaşlık size öyle samimi davranır ki hayatınızdan hiç çıkmasın istersiniz. Size tam bir şirinlik abidesi gibi davranırlar. İlişkilerinde ilgiden çok hoşlanırlar. Partnerinden sürekli ilgi görmek ister. Onu hep sevin, hep övün, hep ilgilenin, asla sıkılmaz. Koç burcu kadını dışarıdan çok sert ve otoriter görünebilir. Ancak sevdiklerine karşı sert görünümlü o kadının içinde yufka yürekli bir hatun vardır. Onu sadece çok seven ya da çok yakından tanıyanlar görebilir. Koç burcu kadını sinirlidir. Ani öfke nöbetleri geçirebilir. Kıskançlıktan kaynaklı büyük öfke nöbetleri geçirebilir. Ancak saman alevi gibi öfkesi iki dakika sonra geçer. Koç burcu kadını cinsellikte ise şöyledir. Koç burcu kadını ile cinsellik çok yorucu bir maraton koşusuna benzer. Enerjisi çok yüksektir. Onun bu enerjisine yetişmek çok zordur. Ancak korkmayın. Sizi seven bir Koç burcu kadınına sahipseniz tüm enerjisini sizi mutlu etmek için kullanacaktır. Koç burcu kadını doğası gereği yatakta da çabuk sıkılabilir ve yatakta değişiklik ister. Onun ilgisini sürekli taze tutmanızda fayda vardır.